Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte minişlerin hayvan haline bakacağız. İyi seyirler, iyi eğlenceler dilerim. Ben hemen bilgisayar getireyim öyleyse. Şimdi LPS Panda TV'ye bağlanıyoruz. Herkese merhabalar arkadaşlar. Işıl'ın dediği gibi bugün minişlerin hayvan haline bakacağız. İyi seyirler, iyi eğlenceler dilerim. Işıl, sen kamera arkasına geçer misin? Çünkü bitişte lazım olacaksın da. Tabii ki de LPS Panda TV. Sıradaki minişimiz gelsin. Hadi gel dostum. Geldim Michael. Merhaba LPS Panda TV. Duyduğum gibi yani Michael demek istiyor ki hayvan hallerimize bakacakmışız. Biz hayvan... İlk önce ben dedim. Tamam. Peki kim ilk önce hayvan haline baksın? Bence İsmail baksın. Tamam o zaman. Hemen yazalım aslan diye. Güzelmişim. Kilolu kilolu gözüküyorum ama sorun yok. Şimdi sıra Michael'da. Evet, ben de hemen yazayım. Ben de bakayım. Güzelmiş aslında. Hadi gel biz gidelim İsmail. Ne oldu ki? Dur bir saniye, beni de bekle. Neyse, sıradaki gelsin o zaman. Ben geldim. Hoş geldin kıskaç. Hoş buldum. Hayvan halime bakacakmışım. O yüzden ben de çok sevindim. Koşa koşa geldim. Tabii gelirken koşmadım ama neyse. Hemen hayvan halime bakayım.
<laughs> Bu çok güzelmiş. <laughs> Ne oldu ki? Korktun mu? Allah Allah. Sıradaki. Ben geldim. Hoş geldin Portakal. Geldiğinde iyi ettin. Ay teşekkür ederim, utandırma beni. Ben hemen hayvan halime bakayım. <gasps> Bu çok tatlı. Aynı benim gözlerimde rengi var. Aman aman yerim ben seni yerim. Ağzının orada beyazlık var. Kendisi de turuncu ama benim çizgilerim yok. Neyse ama çok tatlıymış. Ben yerim seni. Keşke sizin evde de böyle bir kedi olsaymış da. Ama ben evimde kaplumbağa besliyorum. Kaplumbağa beslediğini ben de biliyorum canım. Ama olsaymış güzel olurmuş diyorum. Neyse görüşürüz. Madem öyle görüşürüz. Sıradaki. Merhaba Kundiş. Gene elinde bir yiyecek almışsın bakıyorum. Evet, LPS Panda TV. Bu elmaların tatları çok güzel oluyor. Ben hayvan halime bakacakmışım. Hemen bakayım öyleyse. Bu ornitorinke benziyor ama. Baksanıza kuyruğuna. Yani tam bir ornitorenk. Ama açıkçası elleri benziyormuş. Ben açıkçası beğendim. Görüşürüz. Görüşürüz ama bir daha ağzını şapırdatma. Sıradaki. Benim. Hoş geldin Sütlaç. Hoş bulduk. Ben hemen hayvan halime bakayım. Burnunun üst tarafında siyahlık var. Ayaklarında yani toynaklarında gene siyahlık var. Ve aşırı kilolu. Ve benim saçlarım o şekilde değil. Kuyruğum da aynı şekilde. Benim kuyruğum kahverengi.
Kısacası diyet yapması lazım. Koşması lazım şu anki yaptığı gibi. Görüşürüz. Görüşürüz o zaman. Sıradaki. Ben geldim LPS Panda TV. Hayvan halime bakacakmışım. Nedense her gelen bunu diyor ama neyse. Hemen hayvan halime bakayım. Çok tatlı bu, yerim ben seni. Bir de ekranı dilini çıkartmış. Puh, puh. Ne yapıyorsun Acun? Nazar değmesin diye tükürüyorum. Tabii yanında bile değil ama neyse. Beğendim. Ama benim rengimde değil. Herkes renk konusunu tartışıyor ya. Sıradaki. Ben geldim. Hoş geldin Eda. Hoş buldum. Hemen hayvan halime bakayım. Çok tatlıymış, yerim ben seni. Ay ay çok tatlı. Ama burnu çıkıp takılabiliyor gibi gözüküyor. Ama neyse, kusuru önemli değil. Bu çok tatlı. Görüşürüz. Görüşürüz. Ben geldim LPS Panda TV. Çok heyecanlıyım çünkü hayvan halime bakacağım. Acaba benim gibi güzel midir? Böyle süslenip püsleniyor mudur? Böyle güzel güzel takılar takıyor mudur? Bak, demin kamera benim güzelliğimden dolayı netleyemedi. Peki tamam öyleyse. Hadi o zaman hayvan haline bak. A, tabii ki de doğru. Ya bu ne ya? Bu ne ya? Ya gözlerinden fazla korktum. Uzaylı gibi gözleri var. Hem benim gözlerim kırmızı değil. Bu hayvanın göz bebekleri nerede? Hem benim ortamda şöyle bir dik çizgi yok ki. Varsa da ben göremiyorum. Ama bunun çizgisi çok belirgin. Ve benim daha güzel bir kuyruğum var bir kere. Takı takmayı bilmiyor herhalde. Hiç sevmedim. Ağzı sevimli olabilir. Ay, bilgisayar kapanıyor. Ağzı sevimli olabilir ama kendisini hiç sevmedim.
Peki o zaman sıradaki. Vırrak. Ben geldim. Hoş geldin Vırrak. Hoş buldum. Hayvan halime bakacakmışım. Evet Vırrak. Hayvan haline bakacaksın. O zaman ben hemen bakayım. Güzelmiş. Ama çenesi çok büyük. Onun dışında hiçbir kusur yok. Aynı renkteyiz. Tabii benim boğazımın oraları beyaz değil. Ama neyse, beğendim. Beğendiysen o zaman güzel. Sıradaki. Merhaba LPS Panda TV. Merhaba. Hemen hayvan halime bakayım. Doğrusu çok heyecanlıyım. Yani belki benziyordur, belki benzemiyordur. Hayatımda hiç mor bir baykuş görmedim ama bir şey olmaz. Ve baykuşun tatlı olacağından çok eminim. Meraktan çatlamadan hemen bakayım en iyisi. Güzelmiş. Çok keskin bakıyor doğrusu. Herhalde avını buldu. Güzelmiş, beğendim. Ve zaten siyah beyazı severim. Görüşürüz. Görüşürüz. Sıradaki. Biz geldik. Hoş geldiniz ikizler. Sizi görmeyeli çok uzun olmuş. Ay evet öyle oldu. Sorma. Ama neyse ki şu an görüşebiliyoruz. Evet. Hadi hayvan hallerinize bakın. Tabii senin gibi mor değil Yonca ama bir şey olmaz. Sorun yok. Yeter ki tatlı olsun. Tatlı deme. Karnım acıkıyor. Tamam peki demem. En iyisi biz bakalım.
Vay be, çok tatlıymış. Ay, ağzımdan kaçtı. İyice, iyice acıktım. Sakin ol Boncuk. Evet, cidden çok güzelmiş. Bayıldık. Evet, görüşürüz. Hem videoda uzamasın. Görüşürüz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Abone olmayı, beğenmeyi, istek video atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Ve yakında challenge yapmayı düşünüyorum. Yani challenge'larınızı yazabilirsiniz. Tabii yorumlar açık olursa olmazsa da Instagram hesabımdan yazabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Takipte kalın.